Arkadaşlar merhaba. Likidite oranları ile mali tablolar dersimiz için içerik oluşturmaya devam ediyoruz. Likidite oranlarına geçmeden önce ilk önce likidite nedir? Ondan bahsetmemiz sanırım daha uygun olur. Likidite işletmede bilanço varlıklarının paraya dönüşebilme kabiliyetini gösteren bir ifadedir. Peki biz likidite oranlarını neden hesaplarız? Likidite oranı nedir diyecek olursak, likidite oranlarının hesaplanmasının mantığı iki tane aslında sorunun tespiti için yapılacak hesaplamalardır. Birincisi işletmenin vadesi gelen, yani kısa vadeli yükümlülük olarak karşımıza çıkan yükümlülüklerin ve bir yıl içerisinde ödenmesi gereken bu yükümlülüklerin ödenip ödenemeyeceğini gösteren, işletmenin temerrüde düşüp düşmeyeceğini gösteren, aynı zamanda işletmenin borç ödeme gücünün olup olmadığını gösteren bir orandır. Aynı zamanda ikinci olarak da işletmenin günlük işlerinin yürütülmesi için, ki biz buna çalışma sermayesi de diyeceğiz. Net çalışma sermayesi de denilebilir. Çalışma sermayesinin yeterli olup olmadığını göstermek için kullanılan bir orandır. Net çalışma sermayesinin burada bize formülünü vermiş ama net çalışma sermayesi dönen varlıklar ve kısa vadeli yabancı kaynaklar arasındaki farkı gösterir. Burada şöyle düşünebiliriz. Mesela bir araba aldınız. Bu arabanın çalışabilmesi için yakıt ihtiyacı var, benzin ihtiyacı var. Siz bu benzini koyabilirseniz o araba hareket edecek. 1 milyonunuz vardı. 1 milyonla bir araba aldınız. O 1 milyonluk arabanın benzin ihtiyacını koymaya cebinizde eğer 100 TL para kalmadıysa artık o 1 milyonluk araba sizin için hiçbir anlam ifade etmez. Aynı şekilde işletme için düşünecek olursanız 1 milyonluk arabayı bir işletme gibi düşünün. O işletmenin çalışabilmesi için, günlük rutin işlerini yerine getirebilmesi için borçlarını ödeyebilmesi, yeri geldiğinde personel maaş verebilmesi, mal satabilmesi, sevkiyat yapabilmesi, yani o günlük dönüşümün sağlanabilmesi için bir nakit ihtiyacı vardır ki biz ona da çalışma sermayesi olarak ifade ediyoruz. Bu çalışma sermayesinin de tabii yüksek olması arzu edilebilecek bir durumdur. Likidite oranları dediğimizde 3 tane oran karşımıza çıkar. Cari oran, asit test oranı ve nakit oran şeklinde hesaplama yapılır. İlk olarak cari oran, cari oranın hesaplama mantığı dönen varlıklar ve kısa vadeli yabancı kaynakların birbirine oranlanmasıyla bulunan bir hesaplamadır. Bu oranın genel olarak 2 olması kabul edilir ancak bu sektörden sektöre, işletmenin bulunduğu konjektüre göre değişebilir. Mesela Kozal biliyorsunuz maden araması yapan, altın araması yapan bir Türkiye'de şirket. Bunun cari oranı maden sektöründe bulunduğu için, altın aradığı için cari oranı çok çok yüksektir. Mesela gidersiniz Ereğli Demir Çelik fabrikasının cari oranı hesaplarsınız. Kozal gibi değildir. Yani biraz daha düşük olduğunu görürsünüz. Şimdi düşük olduğu için Ereğli kötü diyemeyiz. Kozal da çok yüksek diyerekten çok iyi diyemeyiz. Biz bunu neye göre söyleyeceğiz? Bunu o sektördeki diğer işletmelere bakarak o ortalamayı belirleyerek söylememiz daha doğru olur. Eğer bu şekilde bir sektör ortalaması vesaire yoksa genel olarak biz bunu 2 kabul etmemiz mümkün. 2 kabul edilebilir ama dediğim gibi sektörden sektöre bu değişebilmekte. Bu 2 olması demek ne anlama gelir? Şimdi her 2 liralık dönen varlığa karşılık işletmenin 1 liralık kısa vadeli yabancı kaynağı ya da kısa vadeli borcunun olduğunu göstermektedir. Bu oranın 1'in üzerinde olması işletmenin kısa vadeli borçlarını ödemekte bir sıkıntı yaşamayacağını, aynı zamanda çalışma sermayesi anlamında da yeterli olduğunu gösterebilir. Yine bu kıyaslamayı işletmenin geçmişine, rakiplerine, sektör ortalamasına vesaire bakmakta faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi oran 2'den yüksek olursa ne olur? Yani tamam, düşük olursa işletmenin borç ödeme anlamında sorun yaşadığı anlamına getirebiliriz. Yani işletme borç ödemekte, vadesi gelen borçlarını ödemekte sorun yaşayabilir. Çalışma sermayesi anlamında zorluk çekebilir anlamı gelebilir. Peki 2'den büyük olursa ne olur? Şimdi size borç veren için bu aslında olumlu bir durumdur. 2'den büyükse sizin bilançonuzu analiz eden bir bankadır, borç verendir, artık kim bakıyorsa bu olumlu karşılayabilir. Çünkü işletmenin borcundan daha fazla varlığı var demektir. Onun kısa vadeli borçlarını ödeyebilecek nakdi elinde tutuyor anlamına gelir. Ama sizin için iyi değildir. Çünkü siz atıl bir kapasite tutuyor olabilirsiniz. Bu atıl kapasite ihtiyacınızdan daha fazlasını kenarda para olarak tutmanız, varlık olarak tutmanız sizin atıl kapasite tuttuğunuzu gösterir. Bu da işletme için olumlu olmadığını söyleyebiliriz. Yani şöyle düşünün. Cari oranın ne 2'den çok çok yüksek olması ne de 2'den çok çok düşük olması, hatta 1'in altına inmiş olması çok arzu edilecek durum değildir. 1'in altına iniyorsa borç ödemekte problem yaşıyor, yaşayabilir. Yaşıyor demeyelim ama yaşayabilir. Çalışma sermayesi anlamında zorluk çekebilir anlamını çıkartabiliriz. 2'nin çok üstünde bir rakam gerçekleşiyorsa o zaman da işletmede borç verenler için iyi bir durum ama işletmenin atıl bir kapasite tuttuğu anlamı çıkartılabilir. O zaman biz bu oranları Ne çok çok yüksek ne de çok çok düşük olmasını arzulamıyoruz. Şimdi diğer likidite oranımız ise asit test oranı ki bunu bazı kaynaklarda likidite oranı olarak da görebilirsiniz. Asit test oranı cari orana göre daha hassas bir sonuç vermek için kullanılan bir orandır. Burada dönen varlıklar ve stoklar arasındaki fark alınır. Daha sonra kısa vadeli yabancı kaynaklara bölünerek bulunur. Neden stoklar çıkar? İlk önce ondan bahsedeyim. Şöyle göstereyim size. Şimdi bizim tek düzen hesap planımızı hatırlıyorsunuzdur. 100 kasayla başlar. Bu hesaplar aşağı doğru 101 alınan çekler, 102 bankalar, işte biraz atlayalım aradan. 120 alıcılar, 121 alacak senetleri, 153 ticari mallar diye bu devam eder gider. Şimdi bizim birle başlayan hesaplarımız dönem varlıkları. Bu dönem varlıkları şöyle incelediğinizde işte hazır değerler, menkul kıymetler, ticari alacaklar, stoklar şeklinde bir sıralama söz konusu burada. Sizin buradaki bilanço kalemlerinizde sıralama likiditesine göre yapılmıştır. Yani varlığın paraya dönüşebilme kabiliyetine göre yapılmıştır. Ve bu sıralamanın esası buna dayanır. Şimdi burada görüyorsunuz 100 kasa dediğimizde 100 kasa hesabı işletmenin kasasında bulunan anında harcayabileceği nakdi ifade ediyor. 101 alınan çekler, müşterilerinizden almış olduğunuz çekler. Siz bu çeki çevirip arkasını ciroladığınızda istediğiniz an bir mal alabilirsiniz, ödemenizi yapabilirsiniz, borcunuzu kapatabilirsiniz. Her türlü imkanı kullanabilirsiniz. Bankalar, bankada paranız varsa, işletmenizin banka hesabında bir para meblağ mevcutsa siz bunu istediğiniz gibi ne yapabilirsiniz? Anında harcayabilirsiniz. Aşağı doğru geldikçe likidite azaldığını görebilirsiniz. 120 alıcılar sizin veresiye olarak mal sattığınızda kaydettiğiniz hesap. 121 alacak senetleri müşteriye senetli mal satmışsınızdır. Onu ifade ediyorsunuz. Şimdi ticari mallar dediğimizde yani stokları kastederek ticari mallar yazdım. Tabii stoklarda sadece ticari mallar yer almıyor. Ham madde olabilir, işletmenin yarı mamulü ya da mamulleri olabilir, bozulan ya da bozulma değeri düşmüş olan varlıklar olabilir. Bu şekilde birçok ticari malları, stokları bulunabiliyor. Stoklar kaleminde ticari mallar ya da stokların tamamını da düşünebilirsiniz. Nakde dönüşebilme kabiliyeti kasadaki para kadar hızlı değildir. Mesela kasanızda dolar tutuyorsunuzdur. Kasada tutmuş olduğunuz dolar kadar hızlı bir şekilde paraya çeviremezsiniz. Mesela bulunduğunuz bölgedeki markete gittiğinizde markette rafta gördüğünüz herhangi bir ürün o işletmenin stoku demektir. İşletme o stoku paraya dönüştürebilmesi, müşteri gelecek, satın alacak. Anca öyle. Çok çok ihtiyaç duyuyor. Çok çok hızlı bir şekilde para ihtiyacı var.
Bunu illaki stok satarak karşılaması gerekiyorsa piyasa değerinin çok çok altında vermesi lazım ki hızlı satılsın. Ancak bu şekilde nakde ulaştırabilir. Dolayısıyla stokların likiditesi diğer varlıklara göre, dönem varlıkların içerisindeki diğer varlıklara göre likiditesi biraz daha düşüktür. Bu sebepten dolayı biz asit test oranında dönem varlıklarla stoklar arasındaki farkı alırız. Çünkü stokların nakde dönüşebilme kabiliyeti biraz da zayıf kaldığı için biz biraz daha hassas bir likidite oranı hesaplamaya çalışıyoruz. Bu oranlardan biri de asit test oranı olarak ifade edilir. Bu oranın cari orandan farklı olarak 1 olması yeterli kabul ediliyor. Siz cari oranda 2 kabul ediyordunuz. Yine söyleyelim, sektörden sektöre, işletmeden işletmeye bu değişebilir. İşletmeleri sektör durumuna göre kıyaslamak, geçmiş yıllarına göre kıyaslamak daha doğru olabilecek bir yorumlama verecektir. Bunun birden küçük olması yani çok çok düşükse, birden çok çok düşük gerçekleşiyorsa işletmede çalışma sermayesi anlamında ve borç ödeme gücü anlamında sorun yaşanabileceği anlamı çıkabilir. Birden çok çok yine yüksek olması cari oranda yaptığımız yorumlamanın aynısını ifade edebilirsiniz. Şimdi burada nakit oranımız var. Nakit oran aslında şu şeyde anlattığımız, burada anlattığımız şeyden geliyor. Şimdi nakit oran dediğimizde bugün vadesi gelmiş borcunuz var, ödemeniz gerekiyor. Bunu ödeyebiliyor musun? Bugün borç ödemen gerekiyor. Bugün mal alman gerekiyor. Bugün birisine para ödemen gerekiyor. Ödeyecek gücün var mı? Bunu ölçmek için kullanılan bir orandır. Bu sebepten dolayı bizim şu bilançoda görmüş olduğunuz kalemler içerisinde en likit varlıklara bakarsınız. Yani 100 kasa, 101 alınan çekler, 102 bankalar bu şekilde gelir. Mesela menkul kıymetlerde saydığınız için mesela sizin banka hesabınızda işletme adına kayıtlı hesapta hisse senedi almış olabilirsiniz. Atıyorum Ereğli Demir Çelik Fabrikası'nın borsadan hisse senedini işletme adına almış olabilirsiniz. Bunlar da nakit varlık olarak, likit varlık olarak kabul edilir. Bunları hazır değerler ve menkul kıymetler olarak toplayıp kısa vadeli yabancı kaynaklara bölerek bulabilirsiniz. Bu oranın 1 ve 0,20 arasında olması arzu ediliyor da 0,20'nin çok çok üstünde olması yine iyi değil. Yine 0,020'nin altında kalması da çok çok iyi bir şey değil. Çünkü bunu şöyle düşünebilirsiniz. Artık bu arabanın benzini.
Tamam mı? Bu arabada benzin olacak ki bunun sıfırın altına çok çok inmesi, 0.20'nin altına çok çok inmesi sizin yakıt deponuzdaki ibrenin artık boşalmaya başladığını gösteriyor. Ya o araba çalışmayacak, o araba hareket etmeyecek ya da seni yolda bırakacak. Yani o sana bir sorunun olabileceği anlamını çıkartır. Bu sebepten dolayı bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bu yapmış olduğumuz, anlatmış olduğumuz konuyu bir de bizim bir şirket üstünden analizini yaparak bir bakmış olalım. Şöyle daha öncesi indirmiş olduğumuz şey vardı, mali tablolar vardı geçtiğimiz derslerde. Evet, şu şekilde daha öncesinde indirmiştik. Şöyle genişletelim. Şimdi gençler sırasıyla hesaplayacak olursanız ne var? Cari oran var. Asit test oranımız var. Bir de nakit oran var. Bunların hesabını 3 yıla 4 yıla göre yapalım. Yine burada bilançoyu zaten indirmişiz. Bilanço gelir tablolarını. Cari oran nasıl hesaplanıyordu? Cari oranın hesaplanması dönen varlıklar bölü kısa vadeli yabancı kaynaklar ya da bizim burada kısa vadeli yükümlülük diye geçiyordu. Şöyle kısa vadeli yükümlülükler. Şu şekilde hesapladık. Yani 2018 yılı tamam. Bunu tutar köşeden sağ alt köşeden tutar sağa doğru çekerseniz otomatik olarak diğer yıllar içinde hesabını yapmış olursunuz. Asit test oranını hesaplayacak olursanız asit test oranı için bir tane ilk önce eşittir koyduk ki Excel'de eşittir. Biz buraya formül yazacağız demekti. Burada bir parantez açıyoruz çünkü işlem önceliğini dikkate alacaktır. B3 yani dönen varlıklar eksi stoklar dememiz lazım. Stoklar burada. Hemen onu da aldık. Bölü ne diyoruz? Kısa vadeli yabancı kaynaklar. Şöyle gelelim. Burada kısa vadeli yükümlülük olarak geçmekte. Onu da aldık. Yine bunu tutarak sağ tarafa doğru çekerek diğer yıllar içinde bu hesabı yapmamız mümkün. Şimdi bir de nakit oranımız var. Şimdi nakit oran normalde burada şeye baktığınızda ne diyor? Hazır değerler ve menkul kıymetleri topla, kısa vadeli yabancı kaynaklara böl. Şimdi bizim kullanmış olduğumuz bilanço raporlama standartlarına uygun olarak hazırlanmış bir bilanço. İş yatırımdan indirmiştik. Geçtiğimiz video derslerinde bu bilanço ve gelir tablolarını nasıl indireceğinizi bahsetmiştim. Şimdi burada hazır değerler, menkul kıymetler vesaire şeklinde bir ayrım yapılmıyor. Yapılmadığı için biz ne diye kullanacağız bunu? Eğer varsa nakit ve nakit benzerleriniz Ve buna ilave olarak mesela burada dönen varlıkların içerisinde finansal yatırımlar varsa bu finansal yatırımlarda ne yapabilirsiniz? Menkul kıymet gibi düşünüp buraya ekleyebilirsiniz. Bizim bu örneğimizde finansal yatırımlar yer almamakta. Dolayısıyla biz sadece nakit ve nakit benzerleri bölü kısa vadeli yabancı kaynaklar, yani kısa vadeli yükümlülükler yaparak hesabımızı yapabiliriz. Şöyle sağa çektiğimizde otomatik olarak bu yıllar için hesaplamamızı yapmış olduk. Yani bize ne lazımdı? Şuraları silelim. Daha önceki derslerde indirmiştik. Şurayı silelim. Şurada bir kısa vadeli yükümlülük, dönem varlıkları kullandık. Nakit ve nakit benzerlerini kullandık. Bunu ara farklı bir renk yapalım. Sonra stokları kullandık. Stoklar için bir işlem yaptık. Asit test oranında. Bunları kullandık. Şimdi biz hesabımızı yaptık. Burada işletmemizin 4 yıllık cari oran, asit test oranı ve nakit oranının hesabını gerçekleştirmiş olduk. Şöyle sayılarda biraz kısaltalım. Kalabalık yapmasınlar. Evet. Şimdi hesabımızı yaptık. Biz eğer cari oranı sektörde <clears throat> pardon, özür dilerim. Cari oranı sektörde ortalamasının 2, asit test oranının ortalamasının 1 ve nakit oranının ortalamasının 0.20 olduğunu kabul edecek olursak buna göre bir yorum yapacağız. Yani biz bu hesabı yapmamızın mantığı nedir? Ya işletmenin durumunu ortaya çıkartabilmek, bunu görebilmek. Yani biz sadece bunu hesapladık, bıraktık. Bunun bir anlamı yok. Yani siz şöyle düşünün. Şöyle düşünün. 2018 yılının hesabını yaptınız. Şunlar da yok ortalıkta. Ve sadece böyle bir rakam hesapladınız. Yani bu rakamın ne anlam ifade ettiğini sizin yorumlayabilmeniz lazım. Yani burada hesap yapmak çok bir büyük anlam ifade etmiyor. Yapmış olduğun hesabın ne anlama geldiğini de söylemek doğru olacaktır. Ve biz hesabımızı yaptık. Sektör ortalaması ya da bu oranlar için belirtilen standartlar cari oranda 2, asit test oranında 1, nakit oranında 0.20 olduğunu kabul ettik. Kendi işletmemizde de 2018 yılı için oranlar 1.60, 1.30 ve 0.30 şeklinde gerçekleşmiş. Peki burada ne var? Yani bu işletme ne durumda? Buna bir bakalım. Şimdi cari oranına baktığınızda cari oran bizim 2 olması gerekirken 1.60 seviyelerinde gerçekleşmiş. Şimdi bazen arkadaşlarınız yapmış olduğu ödevlerde Okuduğumuzda mesela bu işletme 2 ortalama isterken 1.60 gerçekleşmiş. Bunun biraz daha düşük olduğunu düşünün. Mesela 1.5 diyelim. Tamam, böyle gerçekleştiğini varsayalım. 1.5 olmuş. Bu işletme iflas eder. Yani böyle bir yorum yapmak sadece bu likidite oranlarından cari oranına bakarak söylemek bu işletme için doğru olmaz. Yani bu ifadeyi bu şekilde oran düşük çıktı diye işletmeyi iflas edecek yorumu yapmak doğru bir yorum olmaz. Ne olabilir? İşte burada siz likidite oranlarıyla iki tane şeye bakıyordunuz. Birincisi işletmenin kısa vadeli borç ödeyebilme gücü var mı yok mu? Birincisi bu. İkincisi işletmenin çalışma sermayesi yeterli mi değil mi? Buna bakıyordunuz. Dolayısıyla biz bu orana bakınca işletme iflas eder dememiz bu işletmelere haksızlık olur. Doğru bir yorumlama da olmaz. Şimdi baktığımızda bizim işletmemizin, şöyle diğer yıllarını da açalım. Bizim işletmemizin 2018 yılı itibariyle cari oran 1.60. 2019'da bu oran düşmüş ki biz ne istiyorduk? 2 istiyorduk. Bu 1'e yakın bir yerlerde gerçekleşiyor. Yine dönen varlıklarla kısa vadeli yabancı kaynakları kapatabiliyorsunuz. Net çalışma sermayesi yine pozitif olduğunu görebilirsiniz. Eğer 1'in altında gerçekleşseydi işletmenin negatif net çalışma sermayesiyle çalıştığını söyleyebilirdik. Burada 1'in üstünde gerçekleştiği için işletmenin net çalışma sermayesinin yine pozitif olduğunu söyleyebiliriz. 2019'dan sonra işletmenin cari oranının kademeli olarak arttığını, hatta 2021 yılında bizim istediğimiz 2'nin de üzerinde bir rakam gerçekleştiğini görüyorsunuz. Asit test oranına baktığınızda asit test oranında da aynı dalgalanma söz konusu. Özellikle 2021 yılında siz 1 isterken burada 2.1 şeklinde gerçekleşmiş. Şimdi bu 1, 1.10, 1.30, 1.20 aralarında gerçekleşmesi aslında çok büyük problem değil ama işletmenin 2.1'e çıkması, siz bunu 1 olsun istiyorsunuz. Burada 2.1 var. Bu işletmenin atıl bir kapasite tuttuğu anlamı çıkartılabilir burada. Yani bize borç verenler için bu iyi bir durum. Niye? Çünkü işletmenin kasasında para var. Günü gelen borcunu ödeyebilecek gücü var diyebilirsiniz. Ancak işletme için iyi bir şey değil. Bak burada tutarlara baktığınızda 2018'de kaç milyon yapıyor? 26 milyon lira para varken 2021 yılında sadece kasasında bulundurduğu para 452 milyon. Yani sizin yaklaşık 20 kat daha fazla 2021 yılında nakit paranız var. Nakit ve nakit benzeri saydığınız paralar var. İşletmenin atıl bir kapasite tuttuğu anlamı çıkabilir burası için. Nakit oranında aynı şekilde ne istiyordunuz? 0.20 istiyordunuz. İşletmenin nakit oranı yıllar itibariyle hep arttığını ve bu işletmenin atıl bir kapasite tuttuğu söylenebilir.
İşletmenin borç ödeme anlamında bir sorun yaşamayacağını, 2021 yılındaki duruma bakınca işletmenin borç ödeme gücü anlamında bir problem yaşamayacağını, işletmeye borç verenler paralarını alabileceğini, nakit net çalışma sermayesi anlamında işletmenin yeterli net çalışma sermayesine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bunun ters olduğunu düşünün bir de. Yani 2018 yılı değil de mesela 2021 yılı burada 2020, 2019, 2018 şeklinde gerçekleştiğini varsayın. Şimdi baktığımızda işletmenin cari oranının, asit test oranı, nakit oranı yıllar itibariyle hep düştüğünü buradan görebiliyoruz. İşletmenin kısa vadeli borç ödeyebilme gücünün zayıfladığını bu tablo bize verebilirdi. Aynı zamanda çalışma sermayesi anlamında sorun yaşamaya başlayabileceği anlamını verebilirdi. Yine söylüyorum, sadece bu oranlara bakarak işletmenin iflas edeceğini, işletmenin batacağını söylemek doğru olmaz. Bizim hesapladığımız oranlar sadece cari oranlar ya da asit test nakit oranlar, likidite oranı diye geçiyor. Bunlar kısa vadeli borç ödeme gücünü gösteriyordu. Net çalışma sermayesinin yeterli olup olmadığını gösteren oranlardı. Bunları bu şekilde bakmak daha doğru olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki video dersinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar dilerim.